Ya Allah'ı sevmek hem zevklidir, hem bereketlidir, hem kalbe bir suhulet, böyle bir ferahlık verir. Hem de bereket çabuk görülür.
Evet.
Yani insan hayatındaki nizam, intizamla kendini göstertir.
İnşallah.
Ee, ama Allah yani gerçek anlamda dindarlığı kastediyor.
Evet.
Yoksa bir sosyal hayatı var, bir de kenardan din,
Evet.
böyle bir şey yok. Bizde bazı tipler vardı işte biliyorum, hem sosyal hayatımız olacak hem din olarak ikiye ayırmışlardı. Lan sosyal hayat din bir şey olur mu? Din her yere hakimdir.
Evet.
Her şeyine hakimdir. Ne demek sosyal hayat? Bebeğe gezmeye gidersin, Allah'ın rızası ona hakimdir.
Evet.
Bebekte düşünürsün ya dersin bu binalar bak bu kadar eskimiş. Her yer eskimiş. İbret alırsın. Yollar eskimiş, binalar eskimiş, eskiyor. Sahil eskimiş. Düşünecek onu. Her şey ölüme doğru gidiyor diyecek. Tefekkür edecek. Her gün burada fani adam mesela altmış sene evvelki adamlar göremiyorsun.
Evet.
altmış sene önce oradan geçenler tamamı ölmüş. Yeni bir nesil gelmiş. yüz yirmi sene önce giden gezenler onlar da ölmüş. iki yüz yirmi sene önce gezenler onlar da ölmüş. Bütün orada gezen kuşaklar teker teker ölmüşler. Ölmeye namzet yeni kuşaklar yürüyor. Onlar da bir süre sonra tamam ölecek. Arkasından yeni bir kuşak daha gelecek ki hiç bebekte daha e, cismini görmediğimiz tipler. Hiç tahayyül etmediğimiz tipler. Onlar gelecekler. Yeni bir nesil olarak. Onlar da onları unutuyor. Onlar onları unutuyor.